KesifPlus videocast serisinin dördüncü yayınıyla karşınızdayız. KesifPlus, eğitim, yazılım, kariyer ve ihracat danışmanlıklarıyla bireysel ve kurumsal çözümler sunmakta. Bugünkü yayınımızın başlığı dış ticaret için neler gerekir? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dış ticarette personelimizin, personellerimizin, dış ticaret departmanlarımızın olması kesinlikle ve kesinlikle yeterli bir şey değil. Dış ticaret ve birçok aslında alan çok yönlülük istiyor ve süreklilik istiyor. Bunu belirtmek, belirttikten sonra neler gerekir kısaca giriş yapalım. Birincisi istek ve kararlılık, çünkü istek ve kararlılık olduğunda birçok problem, birçok sorun çözülebiliyor. İstek ve kararlılık birçok kapıyı zaten açabiliyor. Uluslararası vizyon. Vizyon zaten olmadığında satış mümkün değil. Satış olduğunda da süreklilik mümkün değil. Çünkü kalite yönetim süreçlerinin birçoğu bu uluslararası vizyona bakıyor. Bir diğer başlık dış ticaret bilgisi ve deneyimi. Burada da malın ucuz olması, bir firmayla anlaşmış olmamız, malı bizim buradan göndermemiz, parasının bize hesabımıza yatması. Yani bunlar dış ticaret bilgisi demek değil. Dış ticaret bilgisi, dış ticaret istihbaratları oldukça çok yönlü bilgi gerektiren içerikler. Yeterli finansal güç yine uzun vadelik ve süreklilik için çok önemli. Kaliteli ve uygun ürün, yabancı dil ve kültürel yetkinlik, kültürel bilgi bu noktada yine. Pazarlama ve uluslararası ağlar bilgisi ki KesifPlus bu noktada pazarlama ve uluslararası ağlar bilgisi başlığıyla uluslararası veri sistemlerini kullanarak ihracat yapıyor. Bunlarla alakalı ihracat danışmanlıklarımız bu yönde. Devamında yasal ve teknik uyum, lojistik ve tedarik zinciri yetkinliği ve son olarak da esneklik ve problem çözme yetenekleri. Tüm bu başlıklar dış ticaret için gereklilikler, fazlası olabilir ama azı olmayacaktır. Dış ticarette başarılı işler yapmak, yaptırmak dileğiyle.